Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minişler birinci sınıf gemi seyahati part yediyi çekeceğiz. Ve birinci sezon finali olacak arkadaşlar. Sezon sezon artık yeah! Artık sezona geçtim. Arkadaşlar bu bölümde e, şey yapacağım. Yani ilk önce bölüme başlamadan önce size e, neden bir yıl aralıklı olduğunu söyleyeceğim. Ben bu miniş tatlı tatlı pamuğumuzu arkadaşım çok istedi. Ben de ona ödünç verdim. Köyden, köye gidecektim o zaman. Köyden gelince alacağım dedi. Tabii biz o zaman unuttuk unuttuk almayı almayı unuttuk. İşte bir yıl geçti ancak geçen gün müdür müdür hatırlamıyorum. Elime ulaştı. Hemen videoya başlayalım o zaman. Hoş geldiniz. <laughs> Çocuklar hadi koşun koşun. Ay biz ne, ne kadar koşalım. Ölmemizi mi bekliyorsun? Ay çok yoruldum bu Bodrum ama yok yokmuş be. Biliyorum Bodrum çok gizli bir yerdir. Bu sayede evden kaçabileceğiz. Şimdi yapmamız gereken olayı anlatıyorum. Evet. Evet. Ben şimdi arkadaşımla konuştum. Arkadaşımla iletişime geçtim siz odaya bakarken. O da e, evi, evin dışını kontrol etmesini istedim. O da kabul etti. Eee e, bir anlatmama izin verirseniz e, e diye sormazsanız devam ediyorum. İşte ondan sonra şu anda evin önünde polisler var ve benim sizi kaçırdığınızı düşünüyorlarmış. Yani ben sizi kaçırmışım diye düşünüyorlar. Ama kaçırmadım. Ve hırsızlar da evi patlatacaklarmış. Abo. Ya ya o yüzden kaçtım. Biraz sonra patlayacak. Bir dakika bir şey söylüyor. Çocuklar patlıyormuş, hadi çabuk koşun. Ne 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 ne? Patlıyor. Allahu Ekber. Olamaz çocuklar, geç kaldık, hep patlıyor. Yer sarsılmaya başladı bile. Ama ses çıkmadı. Bomba! Ve patladı. Koşun çocuklar, koşun hadi koşun. Aa, bir şey anladıysam Arap olayım. Ben de. Dışarı çıkarlar ve ormana doğru yürürler. Yani şeyden azıcık uzaklaşırlar. Ay, ay biz yoruldum öyle böyle değil ama. Ay, ay çok yoruldum. Ay, ay, ay. Lay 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 ölüyoruz yorgunluktan. Oy. Ah çocuklar, bir deli manyağı gibi yayıldığınız yere sümük gibi, slime gibi, slime gibi böyle yayıldığınız tutkal gibi. Kalkın ayağa! Kalkın!
Bir fikrim var. Azıcık geleceğe, yani birkaç gün sonrasına gitsek mantıklı olabilir. Ha. Birkaç gün sonrasını mı? Senin zaman makinen mi var? Biz bu gücü daha öğrenmedik. Evet, galakside bizi bebekken attılar ya dedik ya. E, biliyorum. Ama yani şey... Yani biz geleceğe gitmeyi öğrenmedik. O yüzden geleceğe götüremem, götüremeyiz seni. Ben zaten siz götürebilir, götürün demedim ki. Benim zaman makinem var biliyorsunuz. Aşırı zekiyim. Bu zekilikten dolayı kendim zaman makinesi yarattım. Çok zekiyim. Hem de aşırı zekiyim. Zekilik uzmanından birinden öğrenmeniz gereken şeylerden biri. Zaman makinesini artık bulmalı. Ve bulan kişi de ben olmalıydım. Ve buldum da. Evet. Her neyse. Tamam. E, devam ediyorum. Ay. Ay. Pardon. Pardon, pardon, pardon. E o zaman hadi götür bizi. Götür, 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 götür yemekleri. Kremini sür. Sür, sür, sür. <laughs> Ay dostum, bu ne biçim bir laf. Ay bayıltacaksınız beni. Tutun bakayım elime. Patinle. Tut patimi. Tuttum. Sen de tut şu elimden. Yani patimden. Ay patimde patim. Ay kediyim aslında, patim doğru. Gidiyoruz. Woohoo! Yay! Gidiyoruz. Allah, bu renkler nereden geldi? Sanırım zaman makinesinden. Woohoo! Aa! Allah, ne oluyor be? Woo! Saate bakmalıyım. Oh, bugün Nisan'ın... Aa, kaçı bugün Nisan'ın? Biz ne zaman gelmiştik? Nisan'ın yani. Nisan'ın kaçı gelmiştik? on Nisan'da gelmiştik. on on. Ee, bugün on iki Nisan. Woo, birkaç gün ileri geldik. Hadi gelin. Aa, Luna Park. Hadi canım. Niye hala renk sönmedi? Bu benden kaynaklanıyor. Bir dakika. Şunu kapatırsam. Evet. Oldu. Evet. Şey, e, makineyi kapatmamıştım. Pardon. Evet, tamam. Bu da ne? Kapatmıştım. Şey, pardon. E bu ne böyle? Bu seferki benden gelmiyor. Renk kör olacağım. Sanırım Luna Park'tayız. Ve sanırım bu yüzden ışıklar geliyor.
Çocuklar, çocuklar sakın. Çocuklar hayır. Hayır, dönme dolaba gidemeyiz çocuklar, hayır sakın. Luna Park! Çocuklar! Vay. Hadi ama çocuklar. Çocuklar. Oh. Bu süper. Çok havalı. Aman Allah'ım. Oh, rüyalarımdaki Luna Park'a benziyor. Benim de. Benim de. Hadi. Hadi. Dur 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 ne? Woo! Çocuklar. Uuu, kulaklık. Satın alabilir miyim? Ops ops tamam. Ee, daha sonra alırım. Çocuklar. Aşırı güzel. Hem de aşırı güzel. Çok güzel. Şu trene binmek istiyorum. Hangi trene? Ay, ay. Hangi trene? Ben de. Dur gidiyor ama o. Bana ne? Bana ne? Çocuklar. Aa, bir şey soracağım. Buyurun. Ee, dövme dolap size mi ait? Hayır, yukarıdaki beyefendiye sormalısınız. Köpek olan. Aa, tamam peki, teşekkürler. Çocuklar! Aa, peki bilet nereden alın? Şuradaki gişeden. Arkadaşınız merak etmeyin, iyi olacak. Ee, tamam peki. Ee, ben ben seni burada bekliyorum. Tamam oğlum tamam bekle. Çocuklar! Allah Allah. Bismillah. Başlatıyorum beyefendi. Başlatın. Başlattım. Vaa! Pardon beyefendi. Beyefendi. Hmm, efendim. Buyurun. Ee, bir dakika ben hanımefendiyle konuşurum beyefendi. Siz öne geçin. Tamam peki. Buyurun hanımefendi, gelin şurada konuşalım. Sizi göremiyorum çünkü. Tamam. E, ben şu iki çocuğu bindirmek istiyorum. Ben ben ben.
Acaba binebilir miyim? Bilet lazım. Ee, çocuklar için olan biletler bedava. Kendiniz için birkaç tane alabilirsiniz. Tren için tabii. Trene siz binecek misiniz? Hayır. Tamam o zaman. Eğer dönme dolabı ve şu dönen şeyi binmek istiyorsanız bilet almanız gerekiyor ama sadece kendinize. Peki ben alıyorum. Çocuklar siz binin. Ups, affedersiniz, affedersiniz. Bindim. Yay! Hı, bunu, bunu. Hey, bu benim kardeşim mi? Bir dakika, ne? Bir saniye, dur dur dur. Ben çıkıyorum, kaçtım. Ay, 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 ay. Tövbe estağfurullah. İkiz kardeşler mi hem de kendileri tanımayan? Ayrı ayrı geldiler. Bu çok ürpertici. Kaçın. Gelin çocuklar, biz sonra bir daha bineriz. Ay, ay. Bir dakika, bir dakika. Sen benimle aynısın. Sen de benimle aynısın. Benim ikizim nerede? Ben, ben sadece senin ikizinim. Benim böyle bir ikizim yok ki. Hey, benim ikizim seninle niye? Bu benim ikizim. Benim kardeşim nerede? Ben nereden bileyim ama bu benim ikizim. Hayır, benim ikizim. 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 O benim ikizim. Benim ikizim. Benim ikizim. Benim ikizim. Aa, çocuklar kavga etmeyin. Gereksiz bir kavga ediyorsunuz şu anda çocuklar. Çocuklar. Gereksiz. Baba, çocuklar. Çocuklar. Oo. Ay, Pamuk abla. Pamuk abla. Aa, Pamuk abla. Ya beyefendi, altı üstü iki tane bilet istiyoruz. Çocuklar, ben bir kaplumbağayım. Pamuk abla. Çocuklar? Evet, acaba sıramı tutabilir misiniz? Arkada mısınız? Evet, ne olur. Peki. Ama sen öne geç, bizim yerimizi. Tamam. Çok teşekkür ederim. Birazdan gelirim. Çocuklar ne oluyor? Oh. Aa! Ana! Bunlar ikizler. O benim ikizim. Hayır, benim ikizim. Benim ikizim. Çocuklar kavga etmeyin. Dur Galaxy, dur sen geç şurada dışarıda. Ço o, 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 o. Ben şimdi siz hanginiz sizsiniz? Bir dakika. Kim kim? Kim ne? Ne ne kim? Sen benim ikizimsin. Benim ikizim. Benim ikizim. Yerimi tutmaya gerek yok. Ben gelmeyeceğim. Peki. Benim ikizim. Benim ikizim. Gerçek renkli. Efendim. Efendim.
Bizim galaksi hangisi olabilir? Ee, en sevdiğim yemek. Tabii ki de mantı söylemiştin. Tamam gel. Hadi gidiyoruz. Işınlanma zamanı. Aa, pa- gelin, gelin hadi gelin çocuklar. Ya bir binemedik. Döndürüyorum. Tamam. Döndürün. Yay! Woohoo! Gelin bakayım buraya. Ya şu eğlenceyi yaşayamadık. Evet. Şimdi gideceğiz, tamam mı? Hazırlı olun. Hazır mısınız? Evet. Evet. Üç. Tutunun bana. Üç. İki. Bir. Aa! Uf geldi. Ee, Aydo. Yedik ayvayı.
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath, come on fucking brain a half.
İkinci sezon birinci partı bekleyin.
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath, come on fucking brain a half.
Bay bay.